Merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün Batman'in başlangıcıyla karşınızdayım. Evet, bu oyunu yapmak istedim. Yani güzel güzel bir oyun, serisini yapmayı hak ediyor. Ve çok kişi, yani Türkiye'den yapan büyük ihtimalle vardır ama çok görmedim ben. Ayrıca işte bu oyunu yapmak istedim çünkü cidden yani bilindiği çok kişi söyler bunu. Sorsanız bu oyunu oynadıysa eğer. Bilinen en iyi süper kahraman oyunu deniyor buna. Cidden çok güzel bir oyun. O yüzden bunun videosunu yapmak istedim. Her neyse, başlayalım. Arkham City. Ha, Two-Face'in adamları bunlar.
Look what I found.
Bu arada oyunu ilk çıktığında oynadım, o yüzden çok fazla bilmiyorum.
Don't touch it, man. He'll kill you.
Ya da ne çok fazla biliyorum ya da çok az biliyorum. Öyle diyeyim.
How long till the boss gets here?
He'll be here.
Gelecek mi?
Riley said he saw the bat. Is he here too?
Batman'i görmüş ha.
Arkham City. Why would he come here? You guys just need to chill the hell out.
Batman neden buraya gelsin ki? Biraz sakin olmanız gerekiyor. Batman! Oo, Batman değil.
What the hell?
Yeah, Catwoman.
Sorry to disappoint you boys.
Taş Woman geldi. Hadi.
It's just little old me.
Little old me. Evet, en sevdiğim dövüş sistemli oyun bu şu an. Çok güzel bir dövüş sistemi var. Hop. Gel bak. Of. Hop, seni de halledelim. Sadece bir counter'la şeyi biliyorum. Vurmayı biliyorum şu an. O yüzden biraz kötü olabilirim başlangıçta.
You're going to die in
Hop. Oo, oo, güzel. Çok güzel vurdu.
Oh, now that they're all taken care of, it's time to get what I came for out of that safe.
Tamam, ha, space'e basınca coşturuyor, tamam. Ver bakalım. Ha. <clears throat> Ha, güzel, kendisi yaptı, ben beni uğraştıracak sandım.
Try and get one over on me, will you, Harv? I don't think so.
Harvey mi? Harvey sanırım Joker'in şeyiydi. Hemen bir saniye bir şey yapacağım diyecektim. Oh!
Get your filthy paws off that now.
Evet. Pis şeyini çek diyor. Ne denir ona bilmiyorum ama. Çek onu dedi. Yakalandı Catwoman.
Wake up, Mister Wayne. We have much to discuss.
Uyan mister Wayne.
Strange? You won't get away with this.
Çok fazla konuşacağım şey var diyor.
I already have.
Batman de bununla <clears throat> kaçamayacaksın diyor ama kaçtım bile diyor.
This is Vicki Vale reporting live from Arkham City, the controversial super prison built right here in the heart of Gotham. In a few moments, Bruce Wayne will be live on stage to explain his sudden interest in Gotham politics.
Birazdan Bruce Wayne canlı yayında olacak.
The infamous Playboy millionaire has never been one to...
It's billionaire, Vicky. Millionaires so last year.
Billionaire. Adam milyonermiş artık. <laughs> Öyle diyor. Milyoner çok böyle eski Grek eski falan diyor. Artık diyor.
I assume that you thought yourself untouchable. Well, as you can see, no one is untouchable.
Kendini dokunulmaz sandığını düşünüyorum dedi.
Thank you!
Ve gördüğün gibi kimse dokunulmaz değil diyor.
Thank you, Gotham! Imprisoned behind these walls, gang leaders are fighting a bloody war in the middle of our once great city. Every inmate from Arkham Asylum and Blackgate Prison has been relocated to this facility. How can this be safe for the people of Gotham?
Oh.
Shut Arkham City down. It's out of control.
Arkham City bir şey yapabiliyor.
Shut it down. By the end of tonight, I will be a hero, just like you. Batman.
Arkham City'yi bir durdurmamız, bitirmemiz gerekiyor diyor.
Today, I'm starting the campaign to close Arkham City and make Gotham safe again.
Ve rastgele bir ses dedi ki senin gibi bir kahraman olacağım diyor.
Remember, Wayne is the priority target.
Ve askerler coşturdu.
Surround him!
Hands in the air, Wayne. We have Wayne.
Oh, bizi niye alıyorlar?
Target secured.
Of. Evet, kimin adamlarıymış öğreneceğiz. Düşündüğüm gibi. Oh, doktor mu?
I feel I should thank you.
Hugo Strange.
Capturing Bruce Wayne is so much easier than Batman. And now that we have you, Protocol ten is ready to begin. It will be my legacy, a monument to your failure. And if you try to stop me, I guarantee everyone will know your secret.
Dedi ki e, <clears throat> Batman'i yakala, pardon, Bruce Wayne'i yakalamak Batman'den çok daha kolay. Şimdi sen burada olduğuna göre protokol onu başlatabiliriz. Ve eğer bunu engellemeye kalkarsan herkes senin Batman olduğunu öğrenecek diyor.
You are mine, new inmates. Let me introduce myself.
Oh. Oh, biz sallıyoruz kendimizi.
I am Professor Hugo Strange, and I am in charge of the
Oh, güzel.
What the hell are you doing?
Oha.
facility.
Oha, direkt bunlarla mı dövüşeceğiz?
Think we wouldn't hear you?
Up until this point, total disregard for the law, for society, and yourself.
Çok çok epik olmuş. Of. Çok epik olmuş. Aa, yedi ay.
This moment, you are no longer society that you have shown no respect for.
Of. Of. Counter, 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 counter.
Welcome to Arkham City.
Eyvah.
What are you doing here, Wayne?
Oha, bu kadar kişiyle dövüşemem ben.
You're gonna be my bitch, Wayne!
You're mine. On the ground.
O benim şeyim olacaksın diyor. Benim orospum olacaksın falan diyor.
What are you waiting for, Wayne? Line A, move!
Wow. Buradan mı geçeceğiz? Burada bizi parçalarlar.
Wait! You're in line A. Move it, rich boy. Hey, Wayne. I hear Penguin's put a price on your head. I'm
Penguen senin
You two get out of the way.
You work for the Penguin?
Penguen seni arıyormuş falan bir şey diyor.
Wayne, get your ass up here!
What's it to you?
Anlayamadım.
Do not approach the security facility.
I hate them. Bruce Wayne, you're on my list.
Smash him in the face!
Break it up, ladies.
Tamam, artistlik yapma, hadi hadi. Benim listemdesin falan diyor.
Move up and break it up.
Hemen bir saniye şu sesi biraz azaltayım çünkü çok fazla.
Müziği daha azaltayım. Diyalog yine kalsın, anlaşılır olsun.
Ah, lower your weapons.
Of. Lan her gelen geçen dipçik atıyor.
Mister Wayne will not be any trouble. Will you, Mister Wayne? The cuffs can stay on. We don't want to make things too
Aslında var ya. Biraz daha diyalog kısayım. Diyalog. Tam böyle daha iyi olması lazım.
easy, do we?
İşleri onun için kolaylaştırmak istemiyoruz değil mi? Falan diyor.
I can't believe I'm gonna die here. Bruce Wayne? Great. There I was reporting on your crummy press conference, and now here we both are. I guess that'll teach you to get involved in politics, won't it?
Listen to me carefully. When they open the door, do not panic.
Oh, gözlere bak adama.
Stay close to me.
Do you think I'm taking advice from some guy who's never even been in a fight?
Bana yakın dur diyor.
Stay calm. They're trying to scare us.
Sorry, man. It's every man for himself.
Ha, geri zekalısın o zaman. Oo, he, merhaba amca. Aha, dayak yediler. Counter. Oo. Oo, çok fena, çok fena çakıyor. Oha. Gel be, counter yapacağım sana. Hadi. Hadi geçmiş olsun.
On your feet, Ryder.
Kalk lan.
I said get up.
Well, look who it is.
Aa, merhaba.
Welcome to hell, Brucey.
Ah. Gel gel gel. Counter off yapamadık lan. Fena dağıttı. Penguin.
Nighty night.
Of. Ki ilk Penguin'e daldık ha.
Wakey, wakey, Wayne.
Adamın tipe bak ya.
Oh, what's up? Do you need me to call your butler?
Cobblepot.
Oh, you remember me. I'm touched. Your family destroyed mine, Wayne. This, well, let's just call this good old-fashioned revenge.
Senin ailen benim ailemi yok etti falan diyor. Buna bir intikam işte, eski bir intikam diyor. Söyleyelim diyor. Ve ben counter yapacakmışım, onu fark edemedim. Oo, kırdı lan elini. Oo, Bruce Wayne'e hiçbir şey dokunamıyorsunuz bile böyle direkt.
Think he's broken my bloody hand!
Tabii ki de kırdık yani. Bana artistlik yapmayacaksınız.
Someone!
Ne yap? Of değil. Aha, aa yedim lan şimdi sizi. Şimdi yedim. Gelin. Oo. Adam coşturdu birden. Ayaktakileri nasıl kırdı onu anlayamadım. Herhalde onları almışlardı hatırladığım kadarıyla.
You're gonna pay for this, Wayne.
Son bir tane adam. Of. Çok sert vuruyor ya, seviyorum. Gel, geldim Penguen, geldim.
I need to get to higher ground and contact Alfred.
<laughs> Bu, e, Penguin'i niye almıyoruz? Adamı boşu boşuna yüzüne geçirdim bir tane. Neyse. Demek parkura başlayacağız. Parkur. Hop. Yukarı çıkalım. En azından hızlı yapıyor yapacağı şeyleri.
Alfred, have you got my location?
Alfred.
Only just, sir. There's more interference than usual.
I need an immediate drop on the roof of the Ace Chemicals building. I'm on my way there now.
Of course.
Bir binanın üstüne bir, bir şey indirmesini istiyor. Şu an oraya doğru gidiyormuş. Ha, düşeceğimi sandım da biraz. Ha, buradan atlayacağız. Hop.
I watched your incarceration on the evening news.
O adam coşturuyor bildiğin.
Was getting yourself arrested a part of your plan all along?
Not exactly. Although I did get some one-on-one time with Hugo Strange.
And how was that?
Not good. He knows that Bruce Wayne is Batman.
Ha, eğilebiliyoruz bak. Aa, Hugo.
He also told me that something called Protocol ten will make him famous. I can't leave Arkham City until I find out what it is.
Dedi ki Hugo şey benim Batman olduğumu biliyor ve Protokol on ola teni, yani protokol onu etkinleştirdiğinde ünlü olacağını söyledi falan diyor. O da ben ters, ha, tamam. Bir an ters tarafa gidiyorum sandım. Wow.
Did it arrive, sir?
Geldi mi diyor. Geldi. Evet, geldi.
Right on time.
Geldi. O ne olabilir ki? Kostümdür büyük ihtimalle. Evet, kostüm. Sit up. Evet, kostüm. Dırınırın. I'm Batman. Sesim çok iğrenç çıktı. Yay, Batman olduk sonunda. Böyle daha güzel işte. Daha adama benzedi. Görünüşe göre buradan da uçacağız şimdi.
Alfred, I took an encryption key from a Tiger Guard. I'm going to hack into their communications.
Hackleyecek miyiz? Tamam. Tamam, bunu değiştiriyoruz. Burada işte. Ha, anladım. Basılı tutuyorum.
All units, this is Air Tiger four.
Tamamdır.
We have confirmation that prisoner four zero one one is in the courthouse. I repeat, Catwoman is in the courthouse.
Oo, Catwoman'ı yakalamışlar.
Is she in danger? Affirmative.
Aa, Two-Face bunlar değil mi lan?
Target is being held by Dent. We believe he intends to kill her. How should we proceed?
Stand down. Let Two-Face have his fun.
Understood.
Güzel. Neresi güzel bilmiyorum ama ked-, kedi kadını yakalamışlar ve bizim onu
That doesn't sound good.
No, it does not.
kurtarmamız gerekiyor.
Mister Dent's predilection for all things binary may not bode well for Miss Kyle.
If there's one person in Arkham City who knows what's really going on, it's her.
Diyor ki e, orada yani burada bir kişi varsa her şeyin ne işte ne olduğunu bilen bir kişi var.
I need to find Catwoman now.
O da Catwoman diyor. Kısacası onu kurtarmamız gerektiği açık. Oo dur. Şu yukarıdan biraz daha adam gibi uçalım. Oldu. Yeah, çok seviyorum ya bu işi. Çok güzel gözüküyor. Glide kick.
You need to do better than that if you want to join Two-Face.
Gel.
Two.
Oo güzel. Gelin lan. Bir döveyim sizi. Dört kişisiniz zaten.
Someone's fighting over here.
Birisi dövüşüyor diyor lan, dibimdesin. Çok sevdim.
We'll make sure this hurts you, Batford.
Oo güzel. Oha. Bir, bir anda orada oldular.
You should run, Batman.
Nereye koşacağım? Of çok sevdim ya. Cidden sevdim. Hop hop hop.
Your mother won't recognize you when we're finished with you.
Boş boş laflar. Çevirmeme bile gerek yok. Hop. Of abi çok cidden yani bu counter'ları kim yaptıysa güzel yapmış.
What are you gonna do, Batman?
Hop bu da geberdi. Hadi vurun. Hoho. Aha. E'ye basınca farklı bir şey yaptı. Çok fena. Çok fena adam. Kaç kişiyi dağıttık lan? Burada bir şey mi vardı? Hemen bir göreve gelmeden önce bir bakacağım. Bir şey olabilir. Olduğunu sanmıyorum ama ya da göreve gideyim şimdiki ya. Şöyle bir başlangıcı görelim de sonra boş işlere uğraşırım. Woo. Nereden gidiyorduk? Buradan. Ha, ünlemin olduğu yerden yani.
How come we're sitting out here in the cold while all the good stuff's happening in there? Just do what Two-Face says.
Yeah, don't let him start tossing that coin. If it comes up bad, you could be dead before you know it.
Bakalım. Ne yapabiliriz?
Just like Bailey.
Yeah, just like Bailey. Two-Face put him on a big-ass industrial saw and cut him clean in half.
Oha.
You're kidding.
Two-Face adamlarına acımıyor ha.
Does he look like he's kidding? Look out!
Gel. Vuramadım tekmeyi ya. Sinir oldum. O silahını da aldık. Ama kullanamıyormuşuz.
Fight! Over here!
Hop. Gelin gelin. Boşa yumruk atmak istemiyorum combo olsun diye sırf.
You don't stand a chance against us.
Oha. Adam takla attı bir de. Special combo. Bu.
<laughs>
You're gonna die tonight.
Cidden çok çeşitli hareketleri var ha. Al. Ölecek miyim? Sen öleceksin. Of. Adamın her bütün kemiklerini kırdı. Aha. Uh. Batman cidden iyi kapışıyor yani. Adamı dövecek biri yok. Buradan kapıdan rodoslama girmek çok zekice bir şey gibi gelmiyor ama. O kadar adamı o kadar rahat dövüyorsak yani sorun yoktur. Aslında Assassin's Creed'in de bu dövüş sistemini böyle yapsan olabilirmiş. Yani Assassin's Creed dövüş sisteminden çok daha seri bu. Daha gerçekçi yapıyor o yüzden. Tamam. Kedi kadının burada olmasını, olduğunu söylediler. İnsan sesleri geliyor. Kapı bloklanmış. Hmm.
Too slow, idiot.
Çok yavaşsın diyor.
Court's in session.
Hmm. Ne, oradan yol yok. Buradan. Evet, burası dışarı çıkmıyordur umarım. Burası da tamam.
Too late, schmuck.
Hmm. Aynı adam iki yerde.
We started already.
Ne yapacağız ya? Buradan gitmiyor muyuz? Hayır. Ha tamam, ben körmüşüm. <laughs> Böyle aha Q'ya basınca bir şey yaptı. Neyse. Şunu bir izleyelim.
The only way to get by in this place is to get ourselves some respect. Fear. That's how we get respect. Show them all that we do things. We should be fair, though. This is a place of justice, after all. Screw justice. Kill her, and they'll all fear us. Bring out the defendant!
You certainly know how to keep a girl hanging, Harv. Hey, have you had some work done?
That's for stealing from us. No one steals from us.
<sighs> I'm sorry I've been a bad kitty. Untie me, and I'll make it up to you.
Let's see if the coin thinks you're telling the truth.
Para doğru söylediğimi söylüyor falan dedi. <clears throat>
This court is now in session.
Demek ki yalan söylüyormuş. Zaten doğru söylemediği açık yani. Vay, I want you. Neymiş? We want you.
Taking out the thug with the gun is the key.
Bildiğiniz böyle şeyi çalmışlar, bir event yapmışlar.
Without him, the rest of the room won't be a problem.
Hop.
Welcome, people of Arkham City. It's good to see so many new faces in the crowd.
Yeah. Oha.
Fresh faces for the game.
Oha, o kadar kişiyi ben ne yapacağım?
Today we present each of you with an exciting new opportunity.
Ee, eyvah eyvah. Of. Gelin.
Our friend Batman has arrived.
Gelin. Hepinizi, hepinizi öldüreceğim.
Grab him and cut him in two.
Aa, yani dövüş başladı artık.
You're not welcome in my court, Batman.
You're going to die tonight.
Aa, yanlışlıkla komboyu bozdum.
Stay still, Batman.
Aa, birisi bana ateş ediyor. Evade. <clears throat> Evade neydi ki? Ha, buymuş evade, tamam. Başka? Boom. Öldü.
Objection!
O vurdu lan.
Overruled.
Kaçıyorsun gerizekalı. Hazır ben böyle yere düşmüşüm.
Heads or tails, kitty cat?
Which one lets me out of here alive?
Not this one. Time to die.
I vote for a stay of execution.
Of, çizdi yüzünü. Bari sol tarafı çiz. Ha, sol tarafı çizdi.
No gun, Harv? Shame. This is gonna hurt.
Aa.
Two guns, bitch!
<laughs> Çok güzel lan. Two guns bitch.
And I thought it was cats who have nine lives.
Aa, kedi kadın fena yapacak şimdi onu. Çok fena yapacak.
How's it hanging, Harv?
Of.
Come to Kitty.
Güzel.
Anyone ever tell you that you're full of surprises?
I figured you could use my help, Selina.
You're right. I think I chipped a nail back there.
Funny.
So what do you need, Mister Detective?
Protocol ten. What do you know, Selina?
Never heard of it.
That's not what I wanted to hear. What about Strange?
I don't trust him. He's been missing for years, and then is suddenly put in charge of running Arkham City. Rumor has it he's been working with Joker, planning something very special just for you. Maybe that's Protocol ten.
Twinkle, twinkle, little bat.
Oh, Joker.
Watch me kill your favorite cat.
The ex-district attorney here said something. What the hell?
See you soon, Bats.
This place is dangerous. I like it. You expecting a kiss?
It was Joker. You're not safe here. No one is.
Nine lives, remember?
Evet, ilk görevin sonuna geldi güle.
I need to locate where the bullet entered the court and where it impacted.
Hmm, merminin nereden geldiğini ve
We'll kill you for this, Batman!
nereye gittiğini falan diyor. Ha, buradan gelmiş. Bak şimdi. Buradan gelmiş. Camdan geldi.
The bullet hit the floor here. Now, where did it enter the room?
Buradan geldi.
The trajectory the bullet traveled will lead me to the shooter.
Güzel. Şimdi nereden geldiğini biliyoruz. Onu Joker yapsa da şu an herhalde Batman bilmiyor. Ve bayağı da yukarıda. Oo, tamam, Joker kesinlikle bir şey planlıyor. Two-Face. iki yüz. Bunu öldürebiliyor muyuz? Hı, konuşabiliyormuşuz. Ne diyecek?
Oh, you should have finished me, Batman. We'll get out of this, and we'll be back.
Do I look scared, Harvey?
You should. Fate is all that stands in our way. And if the coin says that your time is up, then you'll die.
Tamam, hadi hadi.
If we don't get you, Joker will.
Evet. Bize, bize seni öldüremezsek Joker öldürecek falan dedi. Neyse arkadaşlar, ilk bölümünü burada bitireyim. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.